Bütün aşklar yüreğimde.
Yıldırım aşkı yıldırım hızıyla bitti.
Şanlı bitti saygısızca.
Hadise ve Kaan Yıldırım'ın nikah masasına giden ilişkileri neden ayrılığa kurban gitti? Sebebi sıfır tolerans mı?
Bir hadise var, kimse bilmiyor.
Detaylar Magazin D'de.
Ben bende değilim, aklında biz.
El ele dolaştılar, göz göze bakıştılar, düşman çatlattılar.
Çatlat, yeni hazine buldum, seni sıkı sıkı saracağım. Beni oynat, yüreğime ahtım var, seni bana yapacağım.
Her aşk şarkısında içlenen, gözünün yaşını akıtmaya hazır bir hadiseydi o. Doğru adamı bekliyor, sevginin, aşkın en saf halini istiyordu.
Aşk dedi sağına soluna bakmaz. Hep yeni bir ateş yakmaz. Bir kalbin içine girince bir daha dışarıya çıkmaz.
Sonunda oldu. Midesinde kelebekler uçtu. Kalp atışları hızlandı. Beyaz atlı prensini buldu. Yıldırım'ın sürpriz aşkını o ilişkinin en yakın şahidi benekli sevimli köpekleri ele vermişti hadisenin bir kere. Yapmam dediği ne varsa yapıyor.
Artık ben aşığım arkadaşlar. Birisi var hayatımda hiç demedim. Demeyeceğim de. Hiç olmayacak bu çünkü öyle bir insan değilim. Instagram'da da sevgilimi asla takip etmeyeceğim. Asla resim koymayacağım. Ben o insan değilim.
Sosyal medyada aşk pozlarıyla kalbindekileri ele güne ilan ediyordu. Bu kez her şey farklıydı.
Bizim de sınırımız, bir sabrımız var.
Karantina günlerinde aşkları iyice pekişmiş, adım adım evliliğe gider hale gelmişti. Sayılı zenginleri arasında yer aldıklarını öğrendiğimiz Yıldırım ailesi tarafından bu ilişkiye onay çıkmadığı ve veto geldiği de aldığımız duyumlar arasındaydı.
Aramızda uçurumlar söz konusuyken olamayız biz birlikte, ayrılmalıyız.
Kaan Yıldırım'ın o dönemde sosyal medya hesaplarından ailesini silmesi durumu pekiştiriyordu. Fakat zaman her şeyin ilacıydı. İddiaya göre Hadise Hanım Yıldırım ailesiyle tanışmış, geçer notu kapmıştı. Artık evliliğe bir mani kalmamıştı.
Öncesine kadar onlar mutluluk pozları vermeye devam ediyordu. Ancak ayrılık da sevdaya dahildi. Aşkları ikinci karantina sınavını geçemedi. Yıldırım aşkı bitti.
Aşk bitti, geriye ne kaldı şimdi?
Önce ayrılık söylentileri baş gösterdi. Sonrasında ise Hadise Hanım'ın koronavirüse yakalandığı duyuldu. Ünlü şarkıcı apar topar kendi evine geçerek kendisini karantinaya aldı.
Gel desem diyemem peki.
Ayrılık kararından kısa bir süre önce paylaşılan alevler içindeki o aşk pozunun ayrılık ateşi olduğunu kimse bilmiyordu.
Kimse bilmez, kimse bilmez.
Ve o açıklama gündeme bomba gibi düştü. Belli ki Hadise kendi yolunu çizmişti. Bazen aşk da olsa olmuyor. İlişkiyi noktalandırmış bulunuyorum.
Yani olmuyor, olmuyor istesem de.
Tokat gibiydi sözleri Hadise'nin. Ayrılık kararını alan tarafın kendisi olduğunu o cümleler alenen gözler önüne seriyordu. Aşk çok güzel. Her şey aşkla güzel. Herkesin yaşaması, yaşamaktan korkmaması gereken tek duygu. Ama bazen aşk da olsa olmuyor. Bu yüzden bu kararı almak ve sizinle paylaşmak istedim.
Bir dakika.
Kaan Yıldırım'la yaşadığım ilişkiyi noktalandırmış bulunuyorum. Kendisine hayatında başarı ve mutluluk diliyorum.
Hayatta başarılar diliyorum. Hayatta başarılar diliyorum. Laf olsun diye değil samimiyim. İyiliğini istiyorum.
Peki Hadise'ye bu kararı aldıran ne olmuştu? İddiaya göre ikili arasında başlayan tartışmaları Hadise Hanım'ın sıfır tolerans halleri çıkmaza sokmuş, onları aşkla kurtaramamıştı. Severek mi ayrıldılar? Hatta ikilinin ilişkilerini kurtarmak için çok çaba sarf ettiği ancak uzatmaları oynasalar da ayrılıktan kaçamadıkları iddia edildi.
Severek ayrılalım, aşka hasret kalalım. Eğer mutlu olursak ah, yeniden barışalım.
Anlayacağınız bir güzel aşk daha çağımızın vebası sevgisizliğe, hırslara, kavgalara yenik düştü. İkili birbirlerinin tüm karelerini tek kalemde sosyal medya hesaplarından silip takipten çıkarken onlardan geriye boynu bükük kalan sevimli dostları Benekli ve ateş gibi yakan aşklarıyla dolu o pozları kaldı. Şimdi gitme.